Yallah pochinki dedi. Geldim kanka Pochinki'ye. Sırf sen, sen çağırdın diye geldim. Selamlar sevgili arkadaşlar, ben cros. Bugün yine Erangel haritasında Pochinki'ye doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Uçakta bir tane küçük böyle Arap vardı arkadaşlar. Dedi ki yallah pochinki dedi. Geldim kanka Pochinki'ye, sırf sen çağ sen çağırdın diye geldim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu özel sizden üç yüz like bekliyorum. Atarsınız, yaparsınız. Size güveniyorum. Hazır oraya gitmişken de bir de abone olursanız cidden çok mutlu olurum kanka. Bir silah vereydin ya. Tabancayla ne yapayım ben bu adamlara? Dur bakayım bir. Adam nerede şu an biliyor musunuz? Adam pompalı buldum. Onda da pompik var. Aha gördüm seni. Sen şöyle bir... Aga içeri. Dur. Sabit dur. Lan. Lan. Pingi var. Kanka. Sağ. Arkadaşlar gel. Dur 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 dur. Kanka senin derdin ne bilmiyorum ama ben silah buldum şurada, dur. Sen git. Durun çok karıştı, bir dakika. Kanka ben seni göremiyorum ya. Sadece sesini duyabiliyorum. Abici bu hep bot, gel bot geliyor ya. Öl. Gördüm seni. Bu sefer gördüm seni. Hop bir molotof. Deli ettiniz oğlum beni. Hep biz mi rush yapak üstünüze abicim?
Çok güzel oldu. Tamam, hep ben mi üstünüze rush yapayım arkadaşlar? Birazcık da siz bana doğru koşun lütfen ya. Bir can basayım şurada.
A few moments later.
Araba. Bir dakika. Killerimizi alalım. Rahat. Sakin oynayacağım. Tamam kanka Eren sen de gittin. A K B'yi çekelim. Sakin. Ama bunlar bottu ya. Ama bak böyle insanlar gelmesin karşıma ya. Neyse kanka elinize sağlık. Bir an korktum araba gelince ama. Yalan yok. Thompson aslında güzel silahmış. Kullanılabilir yani. Bana şöyle güzel silahla M dört getirmiş kardeşim benim. Teşekkür ediyorum.
A few moments later.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmadıysa bir abone ol ya. Bir de like at şu videoya. üç yüz like bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Kırmızı alan tamam, kırmızı alan dışındayız. Aslında Rozhok Tepe'de bekleyen adam vardır ya. Böyle skulu falan kesen. Şöyle ateş edin bir sıkın. Bu buggy'ye binmeyin ya. Buggy, buggy akıl işi değil. Her an ölebilirsiniz yani. Buggy'de ölüm tehlikesi var. Baksanıza hiç sağ... Adam var, çok güzel. Lan dur, adam nerede? Adamı karıştırdım. Abim. Oo kanka kaçacak delik ara. Şu an kaçacak delik ara kendine. Şu beş elli altıları atacağım hemen. Nereye kaçıyorsun? Gel yanıma. Peki sen şimdi nereden sıktın? Acaba şu adamda dürbün var mı? Kanka korktum, sakin ol. Gördüm. bir yedi. bir yedi canı çok az. Daha düzgün bir dürbünüm olsaydı o adam kesinlikle tek yerde holoyla anca bu kadar oluyor. Yani bir de sis var. Çok sabit duruyorum. Şundan bir şeyler almam lazım.
Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hemen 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 dürbün. Oo kral. Kral kral kral. Sen kralsın. Peki sen şimdi neredesin? Çok güzel. Son mermi hayat kurtarır. A K M ile oynayacağım. A K'den dört adam var. Yokmuş, tamam. Adam var mı adam? Var. Adam var. Geliyorum. Hatta durun. Bak burada buggy durmuş. Burada buggy durmuş bir tane. Atlamayacaktın kanka. Çok yanlış yaptın. Canın çok az. Şimdi neredesin? Şimdi nereye gittin? La dur. Of! Of çok. Bir an ya, yanlışlıkla basamadım tuşa. Ölüyorduk az daha ama adam cidden çok güzel oynadı, eline sağlık. Ölüyorduk az daha, yanlışlıkla tuşa basamadım. Ateş etme tuşuna ölüyorduk. Elim ayağı titriyor şu an, görebilirsiniz. Ben jiroskoptan anlayabilirsiniz. Geldim. Bot ama. Bence bot yani. Bot gibi sıktı. Bot da olmayabilir tabi, bilmiyorum. Abi jiroskop yetmedi. Gerçekmiş bu arada. Keşke A V M ile bulsaydım, vursaydım ama ya. Olmadı böyle.
A few moments later.
Adam geldi. Kalabalık. Bir daha bomba geldi.
Sen de gittin. Bir tane daha agamız var. Hop sakin. Gördüm seni. Çok mu akıllısın kanka? Şu Yağnur. Hakan kendinize çok iyi bakın. M yedi yüz altmış iki'de geçmek istiyorum hemen. Ver M yedi yüz. Zaten oyun bitti. A V M'yi de doğru düzgün kullanamadım. Ah be kanka. Ah ben sana şimdi nasıl kıyayım ya. Tek yemedin zaten, o ayrı bir mesele ama eline sağlık. Sanırım oyunu yeni başlamışsın. Arkadaşlar maç güzel bir maçtı. Yani sondaki adama kıyamadım, vurmayacaktım ama cidden çok masum yürüyordu adam. Dayanamadım, A V M'yi kafasına geçirdim ama tek yemedi. Orası ayrı bir mesele. on dokuz beş iki bin altı yüz otuz beşte bir hasarımız var arkadaşlar. doksan sekiz kişi içinden birinci olmayı başardık. Fatih ünvanını da aldık arkadaşlar. Kazandık, kaptık, kazandık. Söylemiştim ona ama olsun. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Cansınız.